Antik dönemde Dağlık Kilikya sınırları içinde kalan Kanytella, bugünkü adıyla Kanlı Divane, Mersin'in yaklaşık elli kilometre, Erdemli ilçesinin on üç kilometre batısında yer alır. Kumkuyu, Yemişkumu mahallesinden kuzeye sapan üç kilometrelik yolla ulaşılmaktadır. Kanlı Divane antik yerleşimi, merkezinde bulunan ve Kanlı Divane Obru olarak adlandırılan büyük bir yer çöküntüsünün etrafında kurulmuştur. Helenistik dönemden itibaren milattan sonra üçüncü yüzyılda başlayan iskan faaliyetleri geç antik döneme kadar kesintisiz devam etmiştir. on beşinci yüzyıldan itibaren Türkmen grupları bölgeye yerleşmeye başlamıştır. Antik kentin merkezi konumunda olan obruk tavan kısmının çökmesi sonucu oluşmuş yüz kırk iki metre uzunluğunda, doksan beş metre eninde, dört yüz on üç metre çevresi bulunan, elli metre derinliğinde on iki bin metrekarelik yüzölçümlü doğal bir çukurdur. Kanlı Divane ismi nereden gelmektedir? Kanlı Divane isminin kentin konumlandığı kayalık yapının kırmızı renginden kaynaklanan, kanlı kelimesi ile bölgede bir araya gelen Türkmen aşiretlerinin divan toplantılarını burada yapmış olmaları sebebiyle, divan kelimesinin birleşmesinden aldığı düşünülür. Halk arasında ise suçluların obruk içerisine bırakılıp buradaki aslanlara parçalatılıp, etrafın kan revan içerisinde kalmasından dolayı bu adı aldığı anlatılmaktadır. Obruk'un güneybatısındaki kaya kütlesi üzerinde bulunan Çanakçı Kaya mezarlarında, mezar sahiplerinin kabartma olarak yapılmış tasvirleri yer alır. Bu kabartmalar arasında yas tutan kadın kabartması vardır. Aba'nın mezarı. Kanytella'nın en görkemli anıt mezarıdır. Roma dönemi tapınakları tipinde yapılmış olan bu anıt mezarın kapı üzerindeki yazıta göre, Aba adlı bir kadın tarafından kendisi ve kocası Arios adına yaptırılmıştır. Yazıtta, ben Kalligonos ile Katreos'un kızı Aba, kocam Nikanor oğlu ve Arios torunu Arios'un ve çocuklarım Nikanor ile Arios'un varisleri olarak istiyorum ve emrediyorum ve vasiyet ediyorum ki Arios'un mezarına, ben ve Aba dışında hiçbir kimse gömülmeyecektir. Aynı şekilde, benim ölümümden sonra da hiçbir kimse gömülmeyecektir. Buna aykırı davranan kişi yeraltı tanrılarına karşı günah işlemiş olsun ve kendisi ve tüm soyu yok olsun. Ayrıca Efendimiz Kaysar'ın hazinesine on bin denarius ve Augustusların şehrine sekiz bin denarius ve Kanytelis yerleşmesi yerel yönetim birimine iki bin beş yüz denarius ceza ödesin. Yine vasiyet ediyorum ki benim ve kocamın verdiğimiz bu emirler ve yaptığımız bu düzenlemeler sonsuza kadar geçerli olsun ve kimse bu yazıtı kazımasın ve kazıyan kimse cezaya çarptırılsın. Yazmaktadır.